Arkadaşlar bugün size Mineshaft'te hayatta kalma oynayacağız. Hatta hayatta kalma değil ama Minecraft ma, ma, Aa, em, şey yapacağız bugün. Mineshaft'te bir günler geçireceğiz. Bu bir seri olacak. Rastgele sayılar. Hayatta kalma. Dur, ilk önce yaratıcı alacağız. Barışçıl olsun. Hile ee, evet. Dünya seçenekleri şey için şey önemli değil bizde. Tek biyom. Donmuş. Ente hiç olmaz ama. Bakayım nereler var. Düzlükler olsun. Yeni dünya oluşturalım. Bu tür içerikler için abone olmayı unutmayın. Hadi başla. Açsana. Açıl lütfen. Minecraft bana şu an kafa buluyor. Evet. Allah. Hala kayıtta mıyız? Evet. Tıt, tırıt, tıt, tırıt, tıt, tırıt, tıt, tırıt, tıt, tırıt, tıt, tırıt, tıt. İnşallah Mineshaft oluşur da. Hiçbir eşya almadan yapacağız. Tıt. Ne oluyor oğlum? Biri mi sıçıyor? Yok, biri sıçmıyor. <laughs> Dur bekle. F O biraz şey mi? F O biraz yüksek mi? Dur. Ee, nerede be ayarlar? Seçenekler. doksan yapalım. Bakayım oldu şimdi değil mi? Bakayım F beş falan çalışıyor, evet. Merhaba. İnan. Merhaba. <laughs> Konu, konu sallanıyor. Çok iyi. Ee, şimdi nasıl yapıyorduk? F üç F dört mü? Şöyle seyirci modu. Hadi bay bay. <laughs> Oo. Burada ya var mı? Şöyle bakalım.
Çok karanlık. Ametistler var. Tamam. Şu blok falan kırabiliyor muyduk? Hayır. Bay bay. Ee, şöyle. Aa, nereden gideceğim? Hayır zaten love. Love. Deniz love. Hacer. <laughs> Çok iyi espri. Hmm. Bakalım, bakalım da bakalım. Ne var ya? Mineshaft yok. Şaka mısın sen? Aa, Mineshaft. Bu kadar zor Mineshaft bulan ilk insansın ama inşallah. Abi, abi inşallah yerin içinde doğmam ya. Dur. Gerçi o zaman çıkarım ki. Tamam. Lan içine başladım ya. Neyse. Aa. Oo, şanslı. Şanslılık bir. Hadi bakalım. Ekmek değil. Altın elma çok iyi. Ee, evet şimdi Backroom. Backroom level sıfıra level seviye sıfırdayız. Şu an Backroom seviye sıfırdayız. Onlara neden yanıyor? Çok... <gasps> Allah! Kaçın! Lan meşale! Optifine iki de. Abi meşale istiyorum ben ya. Minecraft'ın müziği şu an korkutuyor o kadar. Korku müziği de açmıyorum. Bırak bırak bırak. Eşek. Siz bu arada like attınız mı? Artık yani meşale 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 yok mu? En şanslı çocuğum. En şanslı kişiyim. Çocuk. O, o vay anasına be. Bu ne işime aç. on üçüncü risk bulduk. Bu hiçbir işime yaramayacak zaten. Zaten işe de yaramıyor yani, korkmama gerek yok. O kadar. Var sesler beni korkutmaya başladı. Ee, değil mi? Ses. Tamam. Ya burada hiçbir şey yok.
Abi neredeyim ben? Burası neresi? Çok garip yerlerdeyim. Backrooms level altı. Evet. Level altıya <laughs> hoş geldiniz. Buradan zıplayamam ya. O yüzden şuradan gidiyorum. Ne oldu? Ee, neyse ben odun kasacağım. Odunlarla tahta kasma, taş. İşte derken bir bakmışık demir olduk. Ee, nereden gideceğim? Aha üstte yer var. Şurada ne var? Bir şey yok. Şurada. Tamam, bu odunları alalım. Baltam falan güzel olurdu da şimdi. Şu an kaçtayız? Pardon arkadaşlar. <laughs> Al şunu. Koş. Yanıyor muyum? <laughs> Hoppa be. Kas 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 şunu. Kas kas. Kaz. Um, dur yanlış tuşa bastık değil mi? Ya öf ya. Neden ekran görüntüsü? Bu da değil. Tamam. Ekran görüntüsü yaptım ya bir de. Tamam, on bir tane var da benim çok daha ihtiyacım var ya. otuz, otuz zıplama var lan. Bilmiyordum. Şu gidebiliyor muyuz ya? Aa, çok karanlık. Neredeyim? Heh. Hmm. Bu arada bir seri olacak söylediğim gibi. Eğer videoya like atıp like atarsanız yeni video gelecek. Ee, ben ama nereden gideceğim? Şimdi şöyle yaparız. Hop. Çalışma masası yaptık. Şöyle sopa. Spa. Eşek spası yaptık, evet. Ya altın vardı. Neyse. Neyse, demir de iyidir de. Şimdi balta mı yapmak daha mantıklı, kazma yapmak mı daha mantıklı? Eee, çünkü demir o. Bence Böyle kaz, kazma yapalım. Çünkü e, sonradan demir kasıp bunu da yapabiliriz. Demir, o zaman şey demir kazamaz. Saydık demir falan da evde etmeyi unuttum. E, bu yüzden kazma bence mantıklı. Şimdi ama güzel bir soru. Ben buraya nasıl geçeceğim? Şöyle benimle şu an taş kazıyorum. Hatta dur ya. Şöyle kazarım. Ya doğru. Hemen geçince altın elmamı yiyeceğim. Bak. Hazır mıyız? Dan, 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 dan. Bak şöyle. Tamam. Tamam abi. Çok iyi. Çok iyi. Dur ama. Ama. Ama dur. Dur. Abi dur. Abi dur. Abi dur. Abi dur. Abi dur. Bak. Şşt. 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 Bak. Şşt. Tamam. Ee, gören bir şey gören var mı? Çünkü ben yaratıcılık moduna şimdi meşale mi alsam? Evet. Kararlar beni buna itti. Karar beni şu an buna itti. Hani emiş var şu an. Ee, ne yazacaktık? Lan bariyer var. Işık var ya. Öf. Nasıl? Ee, meşale, meşa. Tamam. Şuna bir tane meşale alsak yeter çünkü zaten Optifine değil mi? Yani Optifine olması gerek. Aynen. Tamam. Oldu. Hayatta kalma modunda devam edelim. Tamam. Hayatta kalmayı aldım. Korkunç odalardan. Hiçbir şeyden haberdar olmadan ilerliyordum. Evet, aradan bir Herobrine'in çıkacağını bilmez, bilmem, bilmememe rağmen korkmuyordum. Çünkü ben korkusuz biriydim. Ve burası tamamen boş. Geri döneceğiz. Ee, şuradan gidelim. Şuradan tahta kazalım çünkü az tahtam var. Minecraft'ta en az tahtası olan kişi. Ben olamam ama az var. Ee, neredeyim ben? Where I am. Where I am. Ee, ya.
Lay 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 lay. Bedrock'a geldim ya. Süper. Tamam. Ben dokuz tane tahtam kalmasına rağmen ee, aldım. Şimdi alt koyamıyorum. Koyamıyorum. Koyabilir miyim? Ee, ne yapacağız buradan? Tamam. An. Oğlum. Lan altınları pişirmedim. Ne yapıyorum ben? Eşek ben. Ee, taş kırmam gerek. Hatta dur şuradan. Bunlar tüf mü? Ee, kırık delik. Tamam tamam, bunlar da yapılıyordu. Değil mi? Tamam, bu kadar yeter de artar. Hadi bakalım. Ee, bir on dokuzdayız ama ya. Belki olmaz. Ve oldu. Evet. O zaman şeyler de mi oluyor? Sadece bu arada deneyeceğiz. Ve olmadı çünkü bu. Tamam. Bu taşlar da kırık taşın yerine geçiyor. Çok iyi. Mükemmel. Efso. Mükemmel. İşte. Ee, ben bir balta yapayım. Nasılım? Neden bu sefer taş kastım? Ee, bu Minecraft. Neden Minecraft yazıyor onu anlamadım. Balta mı yapacaktık? Balta yapalım şöyle. Bak, baltayı hangi yöne doğru yapıyorsunuz? Böyle mi? Böyle mi? Yorumlara yazın. <laughs> Tamam. Tamam. Şöyle envanteri derli toplayalım. Oldu. Karanlıklara doğru ilerleyelim. Kömür ya kömür ama şeydeyiz ya. Bedrock'a geldik. Ee, dur.
Bedrock. Onayla. Bedrock burada. Tamam, Bedrock. Aslında şuraya taşısak da mantıklı olurdu ya. Dur şimdi bir düşüneceğim. Ee, şimdi kömür nereden bulabiliriz acaba ya? Size sorum, yorumlara yazın. Ee, Efso ya, Efso. Ee, nasıl çıkacağız ama buradan? Şuradan tahta <laughs> buradan e, kılıç, burada bedrock vardı, doğru. Zümrüt mü gördüm ya, buymuş. Zaten zümrüt burada olmaz ki ya. Orada bir şey mi var? Boşluk var. <laughs> Çok iyi değil mi? Aa, üste çıkamıyorum. Ben çıkamıyorum da çıkmayacağım. Ben neredeyim şu? Aa, yine aynı yere geldim. Bak demir kazmıştım. Aa, buraya da geldik değil mi? Evet. Disco üç burada. Evet, şu an aynı yerlere doğru gittiğim için map'ten bakacağım. Of ya, şeymiş. Dış haritayı gösteriyor. Allah kahretsin. Neye basıyoruz o zaman? Z. Hmm. Ama boş ver abi. Balıkesir bandırma. Boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık büyüktür. Kaçamayan ızgara. Dur da ben bakıra bakıyorum. Oha, demir. Çok severiz. Her demir vurduğumu sevinmem. Oha, böyle bir yere geldim. Ee, odunlardan da açmak istemiyorum. Neyse. Ne oluyor lan? Korktum. <laughs> Korktum az önce.
Hmm. Öyle dur. Bakalım ya, şöyle kırarım. Şöyle. Şurada odun kasacağım. Lan. Gelsene. Tamam. Evet, Minecraft şu an korku oyunu. Ne oldu? <gasps> Ödüm koptu. Ama neden benim parkur ama değil bu da. Hadi des. Tahta buradamış. Oraya nasıl geçeceğim? Yes. Şöyle. Eğil. Eğil. Tuşu asla bırakmayacağım. Ya da ya da kasacağım. <laughs> Ne kadar mantıklı değil mi? Ne lan bu tüfmüş ya. Defol. Aa, dur oraya şey yapacağız. Dur tüf gel. Ee, şöyle koy. Ah! <laughs> Lan hayır, buraya geliyor. Buraya geliyor. Aa yok, gelmiyor. Şöyle. Hop. Abi. Şöyle. Ee, F beş atacağım. Değerse. Yaptım. Yaptım. Em durun. Nereden gideceğim? Ee, Bedrock burada. Sağ artık. Nasıl olacak? Bu hiç değil. Bu hiç değil de nereden gideceğim? Abi nereden gideceğim? Hayır, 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 hayır. Dur.
Bir daha mı gidiyorum? Yok. Nasıl gördün? <laughs> Aha altın. Altın ne işime yarayacak ama? Evet. Oho! Yılların efendisi. O altta da var. Da var mı? Oo! Canıma değsin abi ya. Oh, dünya en şanslı kişisiyim ya. Abi az önce çok şanssız biri olduğu söylüyorum ama şu an fikrim değişti. Şu ha bak şu havalığa bak ya. Şu havalığa bak. Ya. Nasıl çıkacağız şimdi? Kaz kazarım. <laughs> Kaz kazmanın ne olduğunu bile bilmiyorum gibi. Ha, burada demir var. Kaç tane demirim oldu benim? Bakalım. Bakalım. Oo, dört tane demir. Çok az. Aha. Abi çıkmaz yollar. Hmm. Yoksa sesler beni korkutuyor ha. No. Dur. Yazı varsa direkt koyacağım. Onu öldüreceğim. Odunlarımızı alalım. Lan ne oluyor? <gasps> Etrafta şu an delilercesine koşturuyordum. Bunların hepsi de hayatta kalmaya çalışmam değil mi? Bu arada ölürsem bu seri biter. Daha ilk bölümde ölmek istemediğim için ben çok dikkatli olmak istiyorum. Çünkü bölümde de muhtemelen şey yapmam. Öyle bir şey mi var? Hagi Hagi gözü sandım. Hoppa. Aha. Aha. Bak burada altın elma var.
Hepsini şöyle bağlayalım. Kaç tane? Beş tane. Hatta dur, ben şuna bir set çeker miyim? Yani set yapamam, muhtemelen de zırh yaparım değil mi? Tamam, yapayım. Şöyle çalışmamasam. Oo, elmasla. Abi ne yapsam ya? Set yapacağım ben ama demirden yapacağım. Ben şöyle bir kask yapayım da beyefendi olalım bir. Hop, bir tane de bot yapalım. Ya iki tane kaldı ya, neyse. Hoppa! Bayağı başarı kazandık. Dur, başarı ekranı nasıl açılıyordu? Ne miydi? B hiç.
Düzenleme kutusu. Ekran ise one tenth. Meydan okuyaku, sohbeti okuyor.
Sus. Allah'ım. Dur dur. Hış. L. Sağ ol. <sighs> Bir kovayla lav. Ee, bu zaten her gün verir. Elmaslar, elmaslar. Ee, böyle yapamayız. Tarım ve hayvancılık. Hmm. Macera. Tamam. Neredesin? Neredesin lan? Nerede lan? Neredesin lan? Bak burada. Ben nereden gideceğim? Odun kas. Çünkü az odun var. No stonks. <laughs> Arttırılamıyor. Ee, ya Minecraft sesi. <laughs> Ve odunlar. Tekrar alayım bir. O zaman burada bir son verelim ya, değil mi? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Herkese görüşmek üzere. Bunun serisini istiyorsanız like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hadi ben kaçar.